Şu okuldan nefret ediyorum. Evden sonra. Ah okul var ya, gidelim. Ve bu kedileri pıslayacağız. Anne, oğlum sen otur, biz plan B yapacağız. Anladınız mı? Evet. Güzel. Zil çaldı. Kanka ne oldu ki? Kedileri pıslayacakmışız. Ulan siz ne yapıyorsunuz?
Allah'tan başka kimsenin sınavına girmem.
Neden? Kaplumbağa deden. Ulan siz benim oğlumu ne dediniz? Bir şey demedik hocam. Sakın oğlumu böyle şeyler demeyin derseniz sizi müdürün odasına yollarım, duydunuz mu? Duyduk. Zil çaldı. Devam edecek.